Selam dostlar. Değerli arkadaşlar, bu videoda sizlere YouTube'dan para kazanma ile ilgili kendi kanalım üzerinden bugüne kadar edindiğim bilgi ve tecrübeleri elimden geldiği kadar aktarmaya çalışacağım. Şöyle arkadaşlar, baştan başlayacak olursak benim bu YouTube maceram 2017 Şubat ayında başladı. Kanalım üzerinden baktığım zaman ilk videomu 2017 Şubat ayında atmışım arkadaşlar. O zamandan bu zamana yaklaşık kanalda 100 tane kadar video yüklü durumda. İlk zamanlarda açıkçası bir hobi olarak başladı bu YouTube macerası bende. Ciddi olarak kanala eğilmem son, yanlış hatırlamıyorsam bir sene önce başladı. Yani bir sene öncesine kadar, bundan önceki 2 sene zarfında öyle çok sık kanala video atmıyordum. Yani çok üzerine düşmüş değildim kanalın. Öyle bir hobi olarak başladı bu. Benim edindiğim kimi tecrübeleri, kimi bilgileri işte meraklı olan arkadaşlara sunmak için, başkası da yararlansın diye işte kanala video atmaya çalışıyordum. Böyle elden geldiği kadar. İlk videolarımda zaten kanala abone olanlar yine eski videolara bakarsa bunları da çok rahatlıkla görecektir. İlk çektiğim videoları ben hiç özenmiyordum. Ne şekilde çekiyorsam olduğu gibi üzerinde hiçbir düzenleme yapmadan, montaj vesaire hiçbir şeyle uğraşmadan <laughs> direkt kanala atıyordum. Yani öyle ciddi bir şekilde video üzerinde neredeyse hiç uğraşmıyordum. İşte işine yarayan arkadaşlar videoyu seyredip bilgi sahibi oluyordu videodaki konuyla ilgili. İşte en son bir sene kadar önce düzenli olarak video çekip bunları düzgün bir şekilde montajlayıp, yani kitabına göre uydurup o şekilde bir karar aldım bir sene kadar önce. O süre zarfında da kanal için çektiğim videoları mümkün olduğu kadar kitabına uygun bir şekilde montajlayıp, düzenleyip ve benim bilgi vermek istediğim konularda işte birçok video çekmeye çalışıp o şekilde kanala yüklemeye başladım. Yani kanala ciddi bir şekilde önem vermem, ciddi bir şekilde eğilmem son bir sene öncesine dayanıyor arkadaşlar. Ve bundan sonra da düzenli olarak bu kanala video atma işini ve kanala ciddi bir şekilde eğilme işini elimden geldiği kadar yapmaya çalışıyorum. Yani kanalı geliştirmeye çalışıyorum. Kanal şu anda bu aşamada. Tabii alınması gereken çok fazla yol var. Çok fazla uğraşmak gerekiyor. Bu göründüğü gibi çok basit bir şey değil arkadaşlar. Sizin gerçekten bu işin içine girme, bazı Durum şeylerin farkına varmadan bu işin ne kadar zor olduğunu anlamak pek mümkün değil. Bu diğer tüm işler için de geçerli. Hani derler ya, uzaktan davulun sesi hoş gelirmiş. Gerçekten bu durum bu şekilde. Mesela sizin izlediğiniz diğer kanallarla da aynı durumda. Diğer kanallardaki 10 dakikalık bir video inanın çok fazla emek istiyor. Bu işe ilk başlayacak, yani YouTube'da kanal açıp video çekmek isteyen çok fazla arkadaş var. Çok fazla işte Facebook gruplarında görüyorum. Çok fazla uğraşmak isteyen, işte kafasında şöyle düşünceler olan birçok arkadaş olduğuna eminim. İşte ya millet bir tane video atıyor, 10 dakikalık video çekiyor, işte 1 milyon izlenme alıyor. O ne para kazanıyordur. Para yok, şu kadar abonesi var. Müthiş, bu artık paraya para demiyordur falan filan. Öncelikle şunu bilmenizde fayda var arkadaşlar. Yani YouTube'da belli bir seviyeye gelmiş olan YouTuber dediğimiz kesim şöyle bir avantajı oldu. Bunlar ilk başlayan kişiler arkadaşlar. Yani kimsenin YouTube'a video çekmekle ilgili bir uğraşı olmadığı, bunun için çok fazla emek sarf etmediği veya önemsemediği diyelim. O dönemde bu arkadaşlar bu işi ciddiye alıp düzenli bir şekilde kendilerini bu işe adamış şahıslar. Şimdiki YouTuber dediğimiz bir takım insanlar o dönemde yaptıkları işin kaymağını şu anda yiyorlar ve bunu da hak vermek gerekir ki, doğrusunu da söylemek gerekir ki hak ediyorlar. Yani o zaman sen de yapsaydın, öyle bir uğraşa sen girseydin, sen çekseydin, sen değişik fikirler üretebilseydin belki sen de o durumda olurdun. Zaten bütün bunları gördüğü için insanların çoğu işte ben de bir YouTube videosu çekeyim, işte bir kanal kurayım, orada bütün millet işte gelsin, milyon izlenme alayım, işte milyon abone alayım. Herkes uğraşın içine girmeye çalışıyor kendilerince. Şu anda bu işin çok zor olduğunu söylemek mümkün arkadaşlar. O zamanki durum, mesela bir konuyla ilgili video çeken bir kişi, iki kişi var ise şimdi o konuyla ilgili video çeken, kanal kuran belki binlerce kişi var. Yani rakipler çok. Sizin kafanızda bir fikir vardır. O fikri belki de şimdiye kadar başka birisi uygulamaya çoktan geçmiştir bile. Siz çok geç kalmışsınızdır. Şimdi bu işe girecek olan arkadaşların işleri çok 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 ama zor. Müthiş bir şekilde zor. Arada tabii bir iki tane kanal, bir iki tane kanal işte şey yapıyor, aradan sıyrılıyor.
Tabii illaki yine de her şeyde olduğu gibi bunun için de mümkün olduğu kadar çaba sarf etmek gerekiyor. Çok fazla uğraşmak gerekiyor. Bütün bu var olan kanalların arasında sıyrılmak için sizin daha farklı bir fikir, daha farklı bir düşünce, daha farklı bir yol izlemeniz gerekiyor. Yani işler çok zor arkadaşlar. Kafasında böyle bir fikir olan arkadaşlar var ise bu söylediklerimi göz önünde almalarında fayda var ki tahmin ediyorum kısa bir böyle bir işe girişecek arkadaşlar kısa bir araştırmadan sonra bunların da rahatlıkla farkına varacaktır diye düşünüyorum. Çok fazla uğraşmanız gerekiyor kısacası. Üstelik de bütün bu uğraşlar Türkiye il sınırı, yani ülke sınırları içerisinde kaldığımız zaman birkaç misli daha fazla zor oluyor arkadaşlar. Şöyle mesela bizim Türkiye üzerinde işte bu kanal açtığımız zaman bizim kazanabileceğimiz miktarlar çok düşük düzeyde kalıyor. Dışarıdaki Avrupa ve Amerika'daki içerik üreticilerine göre bizim bir kanal açtığımız zaman elde edebileceğimiz gelir maalesef çok düşük oluyor. Atıyorum YouTube Türkiye üzerinde 1000 izlenme başına 0.65 kuruş ila 2 TL 3 TL arası bir bedel ödüyor. Bu dışarıda 10 dolardan başlıyor arkadaşlar. Yani 1000 TL izleme, 1000 kişi izlemeye Avrupa ve Amerika'da farklı bir yöntem uyguluyor YouTube. Türkiye'de de 1000 kişi izlemeye ona göre daha düşük bir bedel ödüyor kanal üreticilerine, kanal sahiplerine. Bunu da bilmenize fayda var. Bütün bu bilgileri daha yakından kendi kanalım üzerinden sizlere vermeye çalışacağım arkadaşlar. Orada da bu konuda bazı bilgiler edinebileceksiniz. Yine biliyorsunuz ki YouTube'dan para kazanmayı düşünüyorsanız para kazanma amaçlı kanallar belli bir seviyeye geldikten sonra reklam almaya başlıyor ve YouTube'dan para kazanmaya başlıyor. Bu YouTube şartları kısaca söylersek şunlar arkadaşlar: 4000 saat izlenme ve 1000 abone şartı var YouTube kanalından para kazanabilmek için. Benim kanalda bu şartları, daha doğrusu izlenme şartını çoktandır, çok uzun bir süre önce yerine getirmişti. 1000 aboneyi de işte Kasım itibariyle geçtim ben. 2019 Kasım ayından itibaren 1000 aboneye ulaşmıştı benim ebookhanem.com kanalı. Kasım ayından beri benim mütevazi kanalımda işte reklamlar yayınlanıyor. Yani gelireldeetme imkanı Kasım ayından beri şu an açık vaziyette ebookhanem.com kanalı üzerinde. Ben de arkadaşlar yine bu kendi kanalım üzerinden bu Kasım ayından beri YouTube tarafından bana ödenen miktarı kanalım üzerinden göstermeye çalışacağım. Siz de Bu konuda az çok bilgi sahibi olabileceksiniz. Kafanızda illaki soru vardır. İşte ben bir YouTube kanalı açmayı düşünüyorum. Ne şekilde bir para kazanma imkanı olur? Acaba yüksek miktarda para kazanabilir miyim? Bu tür konularla ilgili kendi kanalım üzerinden bilgi vermeye çalışacağım. Hep birlikte bu videoda işte görmeye çalışacağız arkadaşlar. İsterseniz hemen yakın plandan benim kanalı açıp o şekilde Kasım ayından beri ne gelir elde etmişim hep beraber ona bakalım arkadaşlar yakından.